Ve sırayla bu oyuncularımızın son durumlarını aktaralım.
Öncelikle herkese hayırlı sezonlar diliyorum. İnşallah bu sezon taraftarımızla beraber bu pandemi şartlarındaki süreci atlatıp daha keyifli, daha güzel bir sezon geçiririz. Bazı oyuncularımızın özel durumları var biliyorsunuz. Onlarla ilgili ufak tefek bilgileri bundan sonra daha net, daha anlaşılır şekilde Florya'dan paylaşacağız. Senin de söylediğin gibi. Muhammed'den başlayayım, çok merak ediliyor. Geçtiğimiz son hazırlık karşılaşmasının ilk dakikalarında şanssız bir sakatlık yaşadı. Kötü bir darbe aldı ve o darbeye bağlı olarak dizinde bir esneme oldu. Çok şükür bağlarda herhangi bir kopma veya benzeri bir şey olmadı ama tabii bu esnemenin ve kemik ödeminin getirdiği bir takım sınırlamaları var. Bunları aşmaya çalışıyoruz. Gün be gün daha iyiye gidiyor. Bugün kendisiyle özel bir program dahilinde tedavisinin ardından çalıştık. Aldığımız reaksiyon son derece iyi. İnşallah böyle giderse bizim de beklediğimizden önce bizimle beraber olması mümkün olacak. Gün be gün takip edeceğiz Muhammed'in durumunu. İnşallah önümüzdeki hafta içerisinde bir değerlendirme yapıp daha olumlu ve daha güzel şeyler söylüyor olacağız. Yine oyuncularımızdan kısa kısa özellikleri olanlardan bahsedeyim. Jimmy'nin biliyorsun sezon sonu Karagümrük'te kiralıktı, bitirdiği gibi kalçasında ciddi bir problemi vardı. Onu bir kalça artroskopisi gerçekleştirdik. Gayet de güzel geçti ameliyatı. O da bayağı ciddi anlamda toparladı geçen süre içerisinde ama ciddi bir problemdir kalça artroskopisi, yani daha doğrusu labrum ciddi bir problemdir orada. Onun vereceği reaksiyona bakarak ilerleyeceğiz. Önümüzdeki hafta bizimle beraber olacak. Şu anda bir rehabilitasyon sürecinde yurt dışında bizimle beraber ve önümüzdeki hafta birlikte olacak. Onu görüp daha net de değerlendireceğiz ama oradan takibimiz beklediğimizden daha iyi gidiyor Jimmy'nin durumu da. Marcao'nun bir özel durumu vardı biliyorsunuz, Brezilya'dan geldiği için oraya bir karantina süreci var. Sağlık Bakanlığımızın öngördüğü süre doldu. Onun dolumuyla beraber bugün o da takımla birlikte çalışmalara başladı. İnşallah önümüzdeki maç takvimi içerisinde hocamızın uygun görmesi durumunda yararlanabileceğiz Marcao'dan. Bir de Omar'ın durumu var. Onu biraz daha detaylı izah etmek lazım. Çok spekülasyonlara yol açmak istemiyoruz. Omar'ın durumunu şöyle özetleyeyim. Şimdi bugüne kadar birçok seri ameliyat oldu bizim sponsor hastanemizde. Daha sonrasında Amerika'da bir iki daha özelliği olan konularda bir iki ameliyat daha oldu. Yine sponsorumuzun da bize yardımı oldu bu konuda. Şimdi son iki tane aşamaya geldik. Kardeşimizin önümüzdeki ay Kız kardeşinden orada büyük bir şansımız oldu. Doku uyumu %100 kız kardeşiyle. O yüzden kız kardeşinden bir kök hücre nakli yapılacak bu göze. Bunu takip eden bir ay sonra yapılacak bu işlem. Bunu takip eden bir ay sonrasında da bir kadavradan kornea nakli eklenecek bu kök hücrenin üstüne. Bunlar çok teknik konular tabii. Çok detayına girmek istemiyorum. Kardeşimizin kişilik haklarına da hani saygısızlık etmek istemiyorum. Fakat bu tabii çok önemli ameliyatlar bunlar ve bu ameliyatların neticesinde biz Omar'ın bu gözünün de diğer gözü %100 görmeye başladı bu arada. İyi bir müjde de vermiş olayım. Bu gözünün de çok büyük oranda toparlamasını bekliyoruz. Bunun için çok büyük bir çabamız var. Bu süreçte hocamızın da isteğiyle Omar bizimle idmanların bir kısmında beraber olacak. Fitness'ını koruyacak. Şu anda çok iyi durumda. Bu arada hiç kesmedi çalışmayı. Çok çok iyi durumda. İnşallah eğer bu gözle ilgili problemi sağlıklı ve tam anlamıyla çözebilmiş olursak ikinci ayın sonunda onun da önümüzdeki aylarda bizimle beraber olması mümkün olacak. Ama tabii bu hocayla konuştuğumuzda hocamızın çok güzel bir düşüncesi oldu. Kendisini belki Olympiakos'a daha önceden de zaman geçirdiği takımın yanına oraya da götüreceğiz. Biraz ona moral olsun da istiyoruz. Son derece pozitif bir çocuk biliyorsunuz. Sen de hani her gün görüyorsun buradaki hallerini. Son derece pozitif. Elinden gelen her şeyi çok fazlasıyla yapıyor. İnşallah bu göz cerrahilerinin son iki cerrahinin de sonuçları bugüne kadarkiler kadar başarılı olur da kardeşimiz görme yetisini tamamen geri kazanırsa, bu çıktığımız yolun sonu inşallah temelde hedeflediğimiz gibi olursa onu da aramızda yeşil sahalarda tekrar göreceğiz. Bir de Taylan'ın durumu var. Biliyorsunuz Tayland'da bir kasık fıtığı ameliyatı oldu. 10 Temmuz'a kadar dinlenmesi gerekiyor. 10 Temmuz'dan sonra onu da burada antrenmanlara başlatacağız. Şimdilik Florya'dan hani sakatlığı olan veya sıkıntısı olan kardeşlerimizle ilgili bilgilerimiz bunlar. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.